Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Şimdi Almanya Sağlık Bakanlığı çocuklar ve hamile kadınların bulunduğu araçlarda sigara içilmesini yasaklayarak pasif içiciliğe karşı korumayı arttırmayı planlıyor. Çocuklar veya hamile kadınların bulunduğu araçlarda artık sigara içilmesi yasak olacak. Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı yasa tasarısında hamileler ve çocukların özellikle savunmasız bir grup insan olduğu ve pasif içiciliğe karşı gerekli korumayı sağlamak için yasada değişiklik yapılması gerektiği vurgulandı. Toplu taşımada var olan yasak, reşit olmayanların ve hamile kadınların bulunduğu kapalı araçlarda da uygulanacak. Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach bu yasağın çok önceden getirilmesi gerektiğini belirtti. Sigaranın özellikle hamilelik döneminde ve küçük çocuklarda kalıcı hasarlar oluşabileceğine vurgu yaptı. Alman medyasında yer alan haberlerde bakanın araçlarda sigara kullanımı yasağına ilişkin tasarısının esrar kullanımının yasalaştırılmasına dair hazırladığı ön taslak içerisinde yer alacağı belirtildi. Alman medyasında yer alan haberlerde bakanın araçlarda sigara kullanımı yasağına ilişkin tasarısının esrar kullanımının yasallaştırılmasına dair hazırladığı ön taslak içerisinde yer alacağı da belirtildi. Sigara yasağının tütün, tütün ürünleri, e-sigaralar ve esrar için geçerli olacağı belirtiliyor. Ayrıca yasak ihlallerinde de belirli bir miktar para cezası uygulanacak. Ancak bakanlığa göre taslak henüz diğer tüm ilgili departmanlarla koordine edilmediği için planlanan düzenlemelerde değişiklikler de olabilir. iki bin on dokuzdan beri sigara yasağı girişimleri devam ediyordu Almanya'da. Birçok eyalet bu konuda farklı girişimlerde bulundu ve ihlal durumunda üç bin euroya kadar para cezası kesti. Ancak araç içinde sigara kullanımı şimdiye kadar hiç ülke çapında geçerli olacak şekilde bir yasağa dönüşmemişti. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında Federal Konsey, Alman Kanser Araştırma Merkezi'nin yaklaşık bir milyon çocuk ve gencin araba kullanırken tütün dumanına maruz kaldığı tahminlerine atıfta bulunarak bir yasa tasarısı hazırlamıştı. Almanya'da şu anda arabalarda sigara içme yasağı yok. Araba özel bir alan olarak kabul ediliyor. Bazı kurumlar özel alana müdahale olabileceği endişesiyle bu yasağa karşı çıkıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Merak ettiklerinizi ve yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.